Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Berat kardeşimle, kardeşim Berat'la beraber ne yapacağız? Bakayım.
Ne?
Ne yapacağız? Yepyeni güzel bir tane ev yapacağız. Kardeşim ya da oyun bir şey yapmış arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu video kısa sürebilir, kusura bakmayın. Arkadaşlar bu videodan sonra da şey gelecek. Bu su su Mobizen şeyini nasıl şey yaparız diye. Neydi? Profil değiştirdik. O zaman buna başlayalım.
Abi ne?
Başım mı döndü?
Abi. Oh.
İlk önce böyle vloglarımızı alalım. Kardeşim gel, ben vlogumuzu seçeceğim, sana atacağım, tamam mı? Kaç, neyse.
Belki.
Kaçma atıyorum sana bloğu. Kaçma attım arkanda. Yapacağım vlog bu. Kardeşim ben şimdi kapıları da aldım. Kardeşim sen merdiven alacaksın. Sen beyaz merdiven alabilir misin yoksa ben alayım mı?
Hı hı.
Kardeşim ben aldım, sana vereyim mi? Neyse başlayalım. Başka hadi hemen başlayalım. Bu ne ya? Ben bir saniye, benim verdiğim bu mu?
Hı.
Ben yanlış blok kullanmışım ya.
Yani.
Dur bekle. Sonra sonra çıkış yeri olacak. İlk önce arkadaşlar havuzum olacak. Olacak yeri yaparım. Arkadaşlar villa tarzı gibi bir şey olacak değil mi hocam? Berat'cığım bugün ne yapacağız biliyor musun? Niye böyle oldu? Bugün ne yapacağız biliyor musun? Söyleyeyim ne yapacağımızı. Dur son bir kere daha uzatayım. Bugün bir villa yapacağız.
Ne? Ne?
Villa, sen villayı biliyor musun?
No.
Villa resmi. Resm. Res. Res. Ne? Resmi. Şimdi anladım. Evet arkadaşlar ben çok villa tarzı şey yapıyorum.
Sen arkadaşım gelebilirsin, işim bitti. Şuradaki merdivenleri koyalım. Alın size he. Kapımız oldu. Beyaz gelecek mi? Arkadaşlar şu an biraz beyazsız devam edeceğiz. Arkadaşlar bu arada benim sevdiğim bir tane taktik var. Kapılar nerede olacak? Kapılarda. Kapılar şurada olacak. Böyle yüzünü göster. Ya bu göstermiyor da. Arkadaşlar ilk önce şurada şu şeyi yapacağız. Ben size bu taktik kullanabilirsiniz. Bu taktik güzel bir taktik. Benim gönlüm kar mı buz mu? Kar mı buz mu kardeşim? Ben nereden bileyim? Hmm. Yok arkadaşlar bayağı da yok olacak. Bizim yaptığımız. Arkadaşlar ben bizim yaptığımız evden şey yapacaktım. Dur böyle bekle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi su gitmiyor. Belki de biliyorsunuzdur. Tamam şimdi şuradaki yan şeylerini bir çekelim. Nasıl oluyor böyle? Arkadaşlar bence dıştan bakınca güzel. Bir tane buton alacağım. Karşıma bir tane buton gerekiyor. Bu ne ya? Böyle baksana şu kapıya. Yamuk. Gerçekten. Villa uzun olacak. Yorulacak mı hiç çok?
Abi, abi,
Sen yapmayacak mısın? Annem <laughs> yok. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hop hop hop. Yeni villa. Çok da villa olmayacak gibi geliyor. Bu arada böyle villa kaç katlı olsun? Kaç?
Bir.
Arkadaşlar ben artık on katlı olsun. Karşı biz villa mı yapıyoruz, apartman mı yapıyoruz? Villa değil mi? O zaman en az iki ya da üç olmalı. En az iki, en fazla üç yani. Kaç biraz yardım eder misin? Kaç sen su içine bir doldursana. Ben arkadaşlar o sırada biraz uyuyayım. Dur, çiçekler koyacağım. Gül kırmızısı. Arkadaşlar bu arada ikinci kanalımıza hiç video gelmiyor. Yok. Ama arkadaşlar neredeyse artık bir hafta Brawl Stars çekmeyeceğim. Arkadaşlar diğer hafta sarıya kadar yok. Niye? Çünkü arkadaşlar ben bir tane karakter çıkartma taktiği deniyorum. Sizinle beraber olacağım. Berat Kral hesabını çekeceğim. Çünkü ona dört tane kutu biriktirdim. Değil mi böyle desem? Aha diyecektim. Berat. Berat'cık bana da biraz yardım eder misin? Blok, blok, bloğun elinde mi? Abi o zaman atayım sana. Al. O blok da kapatacağım. <laughs> Arkadaşlar ben belki şöyle bir tane video gelebilir. Nasıl? Berat mı daha iyi ben mi? Böyle ben bu tarafı kapatalım. Nasıl böyle sence? Dur bir dışarıdan bir bakalım. Gel.
Şöyle olacak, şurada şöyle. Arkadaşlar inşallah kuzenim çalmaz bundan. Ve arkadaşlar yeni karakter görünüşünün de artık bu. Türk bayraklı. Şuraya kaldırayım. Arkadaşlar iki tarafa da yaptım. Türk bayraklı olacak artık. Şu kral tacı biraz sade olmuş. Ama onu da düzelteceğim. Berat bak geri geri geliyorum bak. Bak önümü görüyorum bak. Bak sen neresin biliyor musun? Bak buradasın burada. Bak buradasın. Nereden bakıyorsun sen? Tamam böyle ben düz açıyı aldım. Berçik şimdi sandık koyacağız. Gel bakayım böyle şimdi bir tane bir şey yapacağız. Kaç böyle? Kime böyle bak. Bu senin sandığın. Hayır bro o, dur, o senin sandığın. Bu da benim sandığım, tamam mı bro? Hayır bro, bütün eşyalarımızı koyacağız. Kaç kova su harcamışız. Arkadaşlar bu ev için ya bu kadar kova. işte otuz yedi, sekiz tane. otuz ikinin üstüne dört koy. otuz altı. otuz altı kova gerekiyor. Aklınıza bulunsun. Nasıl hala bende bir tane var daha. Bıraktın mı bütün eşyalarını? Bıraktın mı böyle bütün eşyalarını? Arkadaşlar şimdi benim de merak ettiğim bir şey yapacağız. Kardeşim gir şuraya. Gir. Ne yapıyorsun? Ne kuruyorsun yine? Belki hayır öyle bir şey yapmayacağız falan. Kardeşim şimdi. Kardeşim şimdi eline demir set al. Bu sonra böyle demir kılıç al. Hatta kardeşim sen benim kardeşimsin diye kardeşim. Ne yap biliyor musun? Bir de böyle kafana bir tane şey al. Hangi kasktan al biliyor musun böyle? Şunu al. Şunu da kafana tak.
Dur böyle bekle, şunu da atayım. Böyle bak. Böyle bak. Böyle bak. Bende hiçbir şey yok böyle. Ben çık. Böyle bak. Sadece kılıç dışında bir şey yok. Sen de envanterini göster. Abi o blokları bırak. Belki kaçarsın diye. O blokları at o sudaki sandığa. Dur ben de sudaki sandığa atayım. Attı mı bütün blokları? Aa kılıca. Ha tamam bro, kılıcın kalsın. Kılıcın kalsın. Böyle elmas kılıcın kalsın.
Hmm.
Elmas kılıcını bıraksana böyle. Demir kılıçla savaşacağız. Demir demir.
Hmm. Of.
Hazır mısın?
Hmm.
Hadi gel. Şimdi burada yirmi sıfır alıyorum. Arkadaşlar hemen gel. <coughs> Evet arkadaşlar şimdi Berat mı ben mi? Kaç köşeye geç. üç deyince başlıyoruz, tamam mı? bir.
Abi.
Ha. O reklam mı girdi?
Hı hı.
Hazır mısın? bir, iki, iki buçuk. <laughs> Yatak. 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 Var şuraya koy yatağı. Var şuraya koy. Dur dur daha başlamadı. İki buçuk dedim lan.
Vay!
Lan yatağın altında bir şey kaldı. Dur. Kaç çekil. Kaç ama bak buradan at, buradan bize atıyor değil mi bro? Kaç o zaman dur ben şuradan blok alayım. Şuradaki yerleri kapatalım. Olur mu bro?
Hı hı.
Dur daha başlamadık bekle. Hop. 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 Yani bro ne olur ne olmaz yani değil mi bro? Şimdi bro ne yapacağız biliyor musun? Bir, dur. Bir, iki, iki buçuk. Hadi dur bir kere de ben sana vurayım. Yo, ama bak bir kere vuracağım tamam mı bro? Sonra canın dolduğunu söyle.
Hı hı.
Dur bir kere daha vurayım tamam. Canın doldu mu?
Abi.
Ay böyle sen bana vurmuştun ya daha önce.
Evet.
Tamam. Tamam böyle ama şimdi ben sana vuracağım, sen bana daha vurmayacaksın tamam mı? Ben sana yumruk da vurdum, vurma. Ben sana yumruk da vurdum. Kılıçla vurma o zaman. Tamam hadi şimdi geç. Üç deyince başlıyoruz tamam mı?
Hı hı.
Bir, iki, üç. Bir saniye kaçıyor. Arkadaşlar Berat mı ben mi daha?
Hayır!
Tamam gel gel bir şey olmaz gel. Niye çıktın?
Hayır!
Ha tamam öyle bilerek yapmadım. Ya Berat. Arkadaşlar ben başlatmamış mıyım?
Anlamadım da çok fazla destek geleceğim şimdi. Evet arkadaşlar, geri geldim. Arkadaşlar bu bölüm ilk katını bitireceğiz. O zaman arkadaşlar bu kadarlık olsun. Arkadaşlar villaya benzer bir tarz yaptık. Benim aklımda o şey vardı. Bak. Arkadaşlar şöyle bir tane şey istiyorum ben. Hop. Ben arkadaşlar geri geldim. Şuradaki şeyleri buradan şuraya da yapacağız. Hop, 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 hop. Arkadaşlar bu da benim gözümde iyi duruyor. Arkadaşlar hayattan gizli bir tane gizli geçit yapacağım. Arkadaşlar bu arada son Brawl Stars videom doğru zaten diye artık bütün Brawl Stars videom ikinci kanal. Bir tane yedek kanalım, yani iki tane yedek kanalım, bir tane de ana kanalım. Sonraki camları kapatalım. Bana kalsa akşama kadar ben burayı akşama bitiriyorum. Bana kalsa gerçekten akşama kadar ben burayı bitireyim ya. İşte video uzuyor. Arkadaşlar şöyle, şöyle yapalım. Şöyle bir tane balkon yapacağım. Onun hayalindeyim. Şu an. Onu da şöyle yapıyorum. Sadece temelini atacağım şöyle. Arkadaşlar şunları koyacağız ve sonra dış görünüşüne bakacağız evin. Bence bayağı güzel oldu, bir bakayım. Harbiden bayağı güzel. Hatta böyle bıraksak bile güzel. Bak ama arkadaşlar böyle de yine güzel. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın ve bye bye.